Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen sezonda ligde ve Ziraat Türkiye Kupası'nda şampiyon olarak bitirmiştik. Bu sezon elimizde bize masraf olan oyuncuları çıkartma niyetindeyim. Çünkü gördüğünüz gibi Avrupa'da da pek bir başarı sağlayamadık iyi kadro kurmamıza rağmen. Altyapımızdan gelen oyuncuların çoğunu sattık. Tabii 150 milyonu buradan kazanmadık ama şöyle hemen transferlerden göstereyim. Giden oyunculardan buradan bulabilirsem. Mesela Fernandes gördüğünüz gibi 7 milyon. Duhaney. Şimdi burada galiba bayağı bir kısmı mesela buradaki şeyde adını unuttum, Evren'de. Yani iyi oyuncular olmalarına rağmen kullanamayacağımız için kendileriyle yollarımızı ayırmak durumunda kalmıştık. Telefon. Her neyse. <clears throat> Daha sonrasında arkadaşlar tabii gördüğünüz gibi bütün oyuncularımı Beşiktaş alıyor. Yani bu da bir benim açımdan çok mutlu edici bir taraf değil aslında. Ama en azından bize para kazandırıyor gördüğünüz gibi. Yani şurada en azından 5-6 tane satışımızdan yani neredeyse bir 50 olmasa bile 40 milyona yakın bir para kazanmışızdır. Belki daha fazladır. Tam bilemiyorum. Bu sezon dediğim gibi arkadaşlar elimizde aslında mutsuz olan çok fazla oyuncu var. Gördüğünüz gibi kalecilerimiz Hüseyin Türkmen oynayamadığı için mutsuzdu. Mesela Fidalgo da aynı şekilde fazla oynayamadığı için. Taylan aynı şekilde. Mesela Kerem bir türlü gelişimini tam olarak sağlayamadık. İstediğimiz verimi de alamadık kendisinden. Yine mutsuz oyuncularımız var ama gitmek isteyip de gitmeyen oyuncularımız da var. Onlar da biraz sıkıntı. Yedek takımda oyuncular çok fazla gördüğünüz gibi. Yani şöyle hemen göstereyim. Mesela Bilbao gelişmiş. Yani koysam oynayacak bir oyuncu. Hızı da var. Aynı şekilde mesela Bingöl'ü transfer listesine koymuşuz. Hızlı değilmiş ama Costa'yı koymamışız. Costa'nın gördüğünüz gibi hızı da çok iyi. Mesela biz Costa'yı da oynatabiliriz burada. Forvetlerimiz arasında kim var? Bakalım. İki forvetimiz var. Mesela Costa'yı alıp hatta Oğulcan 68. Costa nerede? Costa da 66. Costa gelse çok rahat bir şekilde oynar. Kıyasladığımız zaman Oğulcan'la. Yani Oğulcan'dan daha güçlü, top sürmesi daha iyi. Yani bu sezon içerisinde gelişerek 70 olduğunda çok rahat bir şekilde oynayacaktır. Çok belli yani bunlar. İşte satmak istemediğimiz bazı oyuncular bizim ileride takımımızda kullanmak istediğimiz oyuncular. Mesela kanat oyuncusu Toprak. Hani bunlar böyle çok değil ama aralarında var böyle. Mesela Juanpe. Mesela bu da iyi bir oyuncu. Stoperlerimiz arasından Peu yeni bir stoper olarak geldi. Gördüğünüz gibi hızı gayet iyi, gücü de yerinde. Geliştikçe daha iyi noktaya da gelecek kendisi. Şu anda arkadaşlar genel olarak takımımızın durumu bu şekilde. Şu anda önceliğim dediğim gibi elimdeki oyuncuları çıkartmak. Belki transfer listesine ekleyeceğim bazılarını ve eğer satılırlarsa, takımdan giderlerse de olabildiğince genç bir kadro olarak yeniden sezona başlamak istiyoruz.
Şimdilik yani sezon bölümün girişinden bu kadar. Hatta bakalım şöyle kime gelmiş. Genç oyuncularımıza geliyor. Satmak istediklerimize geliyor. Ama bakın ayrılmak istemiyorlar. Yani ben hatta kendilerine gerekmiyor desem de gitmiyorlar. Mecbur kalıyorlar. Anca Beşiktaş falan gelirse gidebiliyorlar. Böyle bir sıkıntımız var ama bu sorunu da aşmaya çalışacağız. Şimdilik bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Bunu da size paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, sezon sonundaki değerlendirmemizi görüyorsunuz. Sezon oyuncusu Puig olmuş. Birinci sıradayız. 54 maç oynamışız. 43'ünü kazanmışız. 11 maç kazanamamışız. 193 gol atmışız. Gayet iyi. 61 gol yemişiz. 21 maçımız golsüz. Yani golsüz dediği büyük ihtimal arkadaşlar gol yemediğimiz maçtır. Ortalama katılımımız 35.000 kişi. Kazanılan ödüller de 3'müş. Kadro büyüklüğümüz 41 kişi. Ortalama yaşımız çok süper bir yaş ortalaması. 21 yaş ortalaması tutturmuşuz ve her oyuncumuzun ortalama değeri 13,5 milyonmuş. Takımımızın ortalama derecesi 89. Bu biraz aklımı karıştırdı. Ama toplam değerimiz de gayet iyi. 500 milyon üzerine çıkmışız. Şöyle baktığımızda zaten bu arada çok fazla oyuncuyu sattım arkadaşlar. Mesela Castillejo arkadaşlar Beşiktaş'a sattım. 25 milyona sattım kendisini. Onun yerine elbette oynatacağımız kanat oyuncuları olacak. Altyapıdan bakacağız. Belki bonservissiz oyunculara bir göz gezdirebiliriz. Ne kadar iyiler var diye. Şöyle kimin sözleşmeleri bitiyor? Bunların sözleşmeleri bitiyormuş. Eğer satamazsak sözleşme uzatırız. Sıkıntı değil. Bu kim? Bingöl'ü istiyorlarmış. En iyi parayı Denizli vermiş. Bu arada size Beşiktaş çok fazla oyuncumu istiyor dedikten sonra arkadaşlar. Buraya ne oldu ya? Ha, şimdi geldi. Bayağı bir şey oldu. Genç oyuncular diyor. Aa, genç oyuncular altları da varmış. Ben buraları hiç görmedim. Bir de şimdi geldi. Şimdi arkadaşlar Türk oyuncu yine yok. Bizim almamız gereken oyuncular şu anda mesela kanat oyuncusu sattığım için kanat oyuncusuna bakacağım. Bir tane stoper bakabilirim. Defansif orta saha, orta saha, kanat bakabilirim. Forvetim var. Forvetten yana sıkıntım yok. Orta saha, stoper. Defansif orta saha var şu an için. Buradan da bir ofansif orta saha da var. Forvet mi defansif orta saha mı? Defansif orta saha. Hatta buna da bakabiliyoruz. Süper. Tamam, şimdi şu aldıklarımızı bir hemen bir inceleyelim arkadaşlar. İlk önce kanat almıştık.
Potansiyel iyi, hız iyi ama satmaya çalışalım kendisine. Sıkıntı değil. Moreno, sonra Anderson. Anderson da biraz yakınlar birbirlerine. Sep. Çift yönlü orta saha. Taylan yerinde de aslında iş yapabilecek bir oyuncu. Çok fazla potansiyeli yok. Taylan'ın da bilerek sözleşmesini uzattım. Gelişmiyor ama dursun diye. O yüzden seni satabilirim. Stoperimize bakalım. Hızlı değil maalesef. Pek beklediğimizi veremeyecek. Defansif orta sahamız, top kazanan orta sahada aynı şekilde. Bakalım forvetten bir şey olur mu? Hedef oyuncu ama beklediğimiz yeteneklere sahip değil. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Ligi kazan demişler. Kulüp maaşını 26 milyonun altına tut demişler. Bu biraz zor olacak. Yani yine bunu gerçekleştiremeyeceğiz büyük ihtimalle. 22 yaş ve altı oyuncular için 2500 dakika. Bunu çok rahat bir şekilde halledebiliriz. Sözleşmemiz uzamış mı? 4 sene falan gözüküyor galiba. Evet, 2026'nın hedefi varken 2027'nin de hedefleri gelmiş. Lig kazanın demişler. 3 sezon boyunca %10 kar olabilir. Kulüp değerini 700 milyon üzerine çıkarın ve bunu koruyun. Şu anda bile zaten 600. O zamana kadar çok rahat bir şekilde bu kulübün değeri artacak. Üzerine binecek arkadaşlar. Şu antrenmanları da yapıp sizinle beraber transferde bonservis elinde olan bir oyunculara bakalım. Gördüğünüz gibi 290 milyon paramız var yani. Bunların hiçbiri transferden gelmiş gözükmüyor şu an itibariyle ama transferden iyi şeyler kazandık. Hemen bonservis elinde oyuncu diyelim. Koulibaly. Of, bizimle ama bizimle hala ilgili değil Koulibaly. Koulibaly dışında kim var? Coutinho. Gelişmiş oyun kurucu. Llorente. Marcos Llorente'ymiş ama bu. Odriozola. Odriozola. Bundan önce hangi takımdalardı? Ha, Real Madrid'de. Vay be. Firpo. Kanat kullanmıyoruz. Yusuf Poulsen 30 yaşına gelmiş. Enes Ünal. Enes Ünal'ı ben geçen sene takımıma katmak istiyordum. Ama bu sene takımımda zaten Oğulcan'la devam ediyoruz. Ama ne istiyorsun Enes? Enes Ünal gelsin mi arkadaşlar? Gelirse ne olur? Abraham'la beraber oynar. Ama oyuncu satamıyoruz. Enes gelsin abi. Türk oyuncu boş mu duracak? Tabii ki de alacağız. Türk oyuncuysa. Ama 3, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3. Yani 2 yıllık sözleşme olsun şimdilik. 62 600'den. Şöyle bir sözleşme imzalayalım kendisiyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar durumlar bu şekil. Bakalım oyuncularımıza nasıl teklifler gelecek. İki şey geldi. Moreno. Moreno'yu oynatmıyormuşuz. Adana Spor'a gider misin? Trabzon'a. Hiçbirine gitmiyor be. Seni genç demişiz. Şöyle gerekmiyor yapalım. Bunları da reddedelim.
Bu şeyler biraz sıkıntı olacak yani. Oyuncuların gitmemesi. Onun dışında şey yapacağım. Yedek takımdan arkadaşlar iyi oyuncuları. Burada sözleşmesi bitmesi yakın olan yok. Mesela Bilbao. Bilbao iyi ama kanat Tito muydu? Tito'yu mesela arkadaşlar A takıma yükselteceğim. Bakayım başka kim gelebilir A takıma. Juanpe gelişmiş oyuncu. Costa'yı alabileceğim. Ama Costa şimdi şeyi aldık. Enes Ünal'ı aldık. O yüzden Costa dursun. İş tekliflerinde de pek bir şey gözükmüyor. Ya burada gözükmüyor ama şey geldiği zaman gözüküyor. Böyle sezon ortasında geldiği zaman. Onu da o zaman şey yapacağız. Bakalım teklifleri değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, ilk hazırlık maçımızı Tottenham'la oynayacağız. Şöyle hemen mali durumu göstereyim. Gördüğünüz gibi 64 milyonluk oyuncu satışı yaptık. Ve sadece Enes Ünal'ın imza parası olarak 4,5 milyon ödedik. Takımımızı olabildiğince altyapıdan o çıkarttığımız oyuncuları satarak burayı da azalttık. A takımdan da bazı oyuncularımızı gönderdik. Hatta şöyle transferleri gireyim. Kulüp transferleri giden oyuncular. Şöyle bakalım. Burada yanlış hatırlamıyorsam mesela Arda Turan'ı falan filan geçersek eğer 64 milyon galiba şuranın üstünden başlıyor. Mesela Castillejo'yu gönderdik dediğim gibi Beşiktaş'a 26 milyona. Kerem Aktürkoğlu'nu onu da yani ucuza gönderdik. Transfer listesine koymuştuk. Daha sonra Jara. Yani bunlar altyapıdan çıkan oyunculardı ama iyi paralar kazandırdı. Anderson aynı şekilde. İrfan Can'ı da gönderdik. Hani oyun kurucuydu. Aynı bölgesinde çünkü biliyorsunuz onunla beraber oynayan Puig, Fidalgo gibi oyuncular da vardı. Hani yaşı da ilerlemişti. Maaşı da çok alıyordu. Mecburen göndermek zorunda kaldım kendisini. Ederine yakın bir fiyatta gitti. Kendisine çok para vermiştik ama iyi de kullandık diye düşünüyorum. Bu oyuncuları sattık. Gelen zaten bir isim var ama o da burada gözükmüyor. Onun dışında arkadaşlar transfer yapar mıyım yapmaz mıyım hala çok kararsızım. İyi para kazanıyoruz ama o parayı da iyi harcamamız lazım. Şuraya Luyindama'yı alalım. Enes Ünal burada aynı şekilde. Evet, Yusuf Sarımız da. Abdülkadir Ömür. Bu şekilde başlamayı düşünüyorum ben de. Taylan burada olacak. Özcan gelsin. Nereye gelsin? Fidalgo oyun kurucu olduğunda Oğulcan kanat, Mbuku da kanat. Yusuf Sarı yerine mesela burayı yedeklesin. Şöyle zaten kalecilerimiz de gayet iyi. Ama bunları da belki duruma göre satabilirim. Çünkü bunların ikisinin de sözleşmesi aynı anda bitecek. Daha iyi bir kaleci bakabilirim. Şu anda arkadaşlar bu kadroyu kullanmak istiyorum. Böyle çok geçen seneki gibi üst düzey her taraf 85 yani 80 üstü falan değil, 75 üstü değil. Biraz daha ideal yedek kadromuz biraz daha böyle mütevazi duruyor bence. Böyle bir kadromuz var. Bakalım Tottenham maçında neler yapacağız. Bilerek bir Tottenham bir de Monaco'yu seçtim rakip olarak arkadaşlar. Eğer iyi sonuçlar alırsak buralardan biraz Avrupa Ligi için ümitleneceğim. Riyad da pek iyi oynamadı. Hoş, halbuki Abdülkadir Ömür de burada zaten kanat oyuncusu değil belki. Onun da etkisi olacak. Enmuku'yu alalım. Enes Ünal'ı Abraham yerine alalım. Luyindama'yı göndermek istiyoruz zaten ama her neyse bu şekilde bir devam edelim ikinci yarıya. Kadromuzda olabildiğince, bu arada 2-2 berabere kaldık. Kadromuzda olabildiğince mali açıdan rahatlatmaya çalışıyorum kendimce. Yani Avrupa'da başarı gelmediği sürece her ne kadar para vererek iyi oyuncu almaya çalışsak da bir noktaya kadar alabiliyoruz ve bu oyuncular arasında uyum her zaman iyi olmayabiliyor. Bu arada iki oyuncu daha satmışız. Bakalım. Gelirimiz birden 90 milyona kadar çıktı. Şimdi Başakşehir maçına doğru ilerleyelim. Her gün zaten 2-3 tane teklif geliyor neredeyse her oyuncuya. Bakın. Böyle satmaya çalışıyorum ama hepsi gitmiyor tabii ki de. Böyle tek tek reddetmelerim gerekiyor. O yüzden buralar çok uzun sürüyor. Ben de size çok fazla böyle buraları tutmak istemiyorum. Bakalım buradan gidecek var mı? Buradan mesela gitmiyor Williams. İşte Türkiye'de bu sıkıntı oluyor arkadaşlar. Belki ben bunu İngiltere'de bir takımda yapsam bana bu kadar şey demeyecek. Hani demeyecek ki işte Chelsea'ye gitmek istemiyorum, geri adım ya da Liverpool ya da United ya da herhangi birisi. Bu arada Beşiktaş'a abi 20 milyon ederin var, 11'e de Beşiktaş'a gitme be. Fernandes. Mesela satmak istiyorum. Maaş yükünden kurtulurum diyorum ama 11'e giderse içim acır yani gerçekten. Onun yerine ben kendisine tutayım takımda daha iyi yani. O yani. Hatta transfer listesine yeni sözleşme ne kadar edeyim? 2 yıllık daha yapayım. 62 700. Kalsın yani bu benimle beraber. Hani gerçekten 20 zaten bakın değeri birden arttı yani. Buna gideceksen harbiden gitme. Kendi rakibimi kendim güçlendiriyorum. Böyle bir şey olamaz. Abdülkadir sakatlanmış. Şu Monaco maçını da oynayıp Beşiktaş maçını da hop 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 antrenmanı yapmadık. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu anda Galatasaray'ı biraz böyle para kazandırıyoruz. Ama bu demek değildir ki biz bu parayı harcamayacağız. Avrupa'da başarı gelirse ki gelmesi lazım iyi oyuncular gelmesi için. Avrupa'daki o başarıya göre daha iyi oyuncularla daha iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Şöyle bakın. Yani şunlar böyle çok sıkıyor artık beni. Bir de şunu anlamıyorum. Kulübe sadık takımdan ayrılmak istemiyor. Ya abi takıma sadıksan ben de seni listeye ekliyorsam gitmen gerekir bence. Hani hiç kimse şey yapmasın. Yani kal dediğimde kal, git dediğimde git. Olay tamamen bu.
Böyle tek tek gördüğünüz gibi bunlarla uğraşıyorum. Hatta bir tane daha varmış. Kimmiş? Barış Toprak. Mesela Barış'ı istiyor. Mesela ben Barış'ı satmak istemiyorum ama ederimin üstünde vermiş. Bunu da mecbur kabul edeceğim. Böyle böyle geliri arttırıyoruz. Sizce galiba %6 karımız vardı. Şu an ne kadar olmuş? Herhalde bir %20 falan olmuştur. %100 kâra geçmişiz. %100 kar. Gayet iyi, gayet iyi. Böyle böyle arkadaşlar olabildiğince mali açıdan rahatlamayı hedefliyoruz. Bari buna git be. Abi Denizli toplasan 20 milyonluk bir dönemde transfer yapmaz, sana veriyor, sen gitmiyorsun. Embuku maç kaçırıyor. Şöyle hemen arkadaşlar yedek takımımızdan A takıma çıkarabileceğimiz, gel abi Bilbao. A takıma gel. Daha sonra Joanpe olmaz ama Costa da gelsin, yedeklerde dursun. Onun dışında stoper gelsin. Oo, stoper çok iyi olmuş ya. Merih. Süper. Bakalım başka var mı? Şöyle. Onun dışında sanmıyorum. Çift yönlü orta saha Berke. Tamam, Berke de gelsin. Kim çıksın buradan? Emin Bayram'ı mecbur çıkartacağız. Bu şekilde de bir altyapımızı oluşturduk. Şimdi Monaco maçımıza da çıkalım arkadaşlar ve bir sonraki maçımız olan kupa maçı neydi? Beşiktaş'ta Süper Kupa maçına geçeceğiz. Şöyle hemen buraya mesela sen gel. Hatta daha doğrusu Yusuf Sarı gelsin. Buralara hiç dokunmamış bir şekilde şuradan hemen maçı başlatmak istiyorum ama dur. Dur, dur, dur. Burada da geri dönmek çok sıkıntı ya. Tıkladığın anda geri dönemiyorsun. Monaco'nun kadroya bak. Çok da böyle ahım şahım bir takım gibi durmuyor ama belli olmaz. 2-0'ı bulduk. 3'ü de bulduk. Süper. Abdülkadir de yine verimli bir şekilde oynuyor. Yusuf gelsin. Fidalgo gelsin. Bir de Taylan gelsin. İkinci yarıya bu kadro güzel. Mesela Monaco'yu 5-0 yenmek iyi. Tottenham'la da berabere kaldık. Şimdi bir tek kupa maçımız kaldı arkadaşlar. Kupa maçı şu anda video çok uzadı. Kupa maçına kadar ben videoyu durduracağım. Kupa maçında tekrar kaydı açarım. Evet arkadaşlar. Şöyle kadromuzu ayarladım. Olabildiğince böyle dengeli kurmaya çalıştım. Biraz şey yaptım işte oyuncuların az ilk 11'den farklı bir ilk 11 çıkarttım. Bakın görüyorsunuz Beşiktaş'ın iki kanadı da benim oyuncum. 1, 2, 3. Bu da benim oyuncumdu galiba. 4. Sonra 5, Yani daha bunun tabii altılarını bilmiyorum ama bayağı bir oyuncu verdik Beşiktaş'a. Şöyle bir çok ilk 11 olmamasına rağmen nasıl oynayacaklar diye merak ettim. Gayet de güzel performans. Şöyle yapalım hatta. Emre Kılınç'ı buraya alalım. Şimdi Diat da gelsin. Onun dışında Enes Ünal çok iyi ama bir de Oğulcan'ı gönlüne alalım. Bir de Öztümer'i de gelsin Kaan Ayhan yerine. Of, olmuyor mu? Tamam. 4-0 arkadaşlar. Ve maçı da 4-0 ve 4 tane Türk oyuncumuzun golüyle kazanıyoruz. Kupamızı da alacağız tabi. Şurası hemen bir dolsun. Ona göre paramızı alacağız. Tek bir transferimiz Enes Ünal oldu bu dönem. Başka transfer yapacağımı pek sanmıyorum. Şöyle bakalım, 400 binimizde kazanmışız arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Transfer sezonunda aslında hiçbir şey yapmadık. Sadece oyuncu sattık, biliyorum, alamadık. Ama belki transfer sezonunun böyle sonlarına doğru Şampiyonlar Ligi maçlarında gruplarımız belli olduktan sonra ona göre birilerini transfer edebiliriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.